Dostlarım merhabalar, ben Ömer. Bugün sizlere Instagram'da takipçi hilesini göstereceğim. Gerçekten yüzde yüz kanıtlı bir şekilde göstereceğim. Şimdi siteye giriş yapalım, oradan konuşuruz. Evet dostlarım, gerekenleri söylüyorum. Sadece bir fake hesap açmanız yeterli. Kullanıcı ismi ve şifre isteyecektir ama bunu kesinlikle orijinal hesabınızla giriş yapamıyor, yapmıyorsunuz. Şurada bak şöyle e, belirli siteler var. Şunlara ne kadar daha çok girerseniz o kadar daha fazla takipçi kazanabiliyorsunuz. Şöyle biz ikincisini misal basalım. Ee, şöyle bir ekran karşınıza çıkıyor ve login with Instagram dediğinizde şunları silelim daha önceki fake hesabımızın. Benim açtığım bir yedek hesap var. Ondan giriş yapacağım. Yedek adre E B dediğimde bir saniye, P miydi? Aynen. Şimdi şuraya da şunu durduralım. Dostlarım şu anda e, sitemiz e, ilerliyor. iki dakikaya kadar sürebilir diyor ama bu iki dakikaya kadar gerçekten sürmüyor. Bir on on beş saniye içinde tekrardan e, siteye giriş yapıyor hızlı bir şekilde. Bak gördüğünüz gibi giriş yaptı bile. Bu ekran karşınıza çıkabilir bazen, bazen de çıkmıyor nedense. Şuraya devam et, sisteme giriş yap basıyorsun. Böyle bir şekilde böyle bir şekilde karşınıza çıkıyor ve iki defa böyle basıyorsunuz. Ve böyle bir ekran arayüzü sizi karşılıyor. Bak kredilerinizi söylüyorum. yetmiş beş beğeni, yüz takipçi, yirmi beş yorum, beş yüz hikaye görüntüleme, iki bin beş yüz e, video görüntüleme, işte iki yüz elli kaydetme, iki yüz elli gö-, canlı yayın gönderisi. Bizimki takipçi, takipçi bölümüne basıyoruz ve burada da gerçek hesabınızı yazıyorsunuz. Bak burada önemli. O gerçek hesabınız burada devreye giriyor. Gerçekten giriş yapmanız gerekenler sadece fake, fake hesapla giriş yapıyorsunuz. Şöyle altı Yavuz X, şunu kullanıcıyı bulsun bir saniyeliğine. Evet, şu anda doğru kullanıcıyı buldum. Burada yüz takipçi kredimiz var. Şuraya yüz yazıyoruz ve şuradan çıkıyoruz. Ee, şurayı sil. Şuraya gel. Şu anda iki yüz, iki bin iki yüz otuz takipçimiz var. Ekranı inliyorsunuz. iki bin iki yüz otuz takipçimiz var ve siteye tekrar giriş yapıyoruz. Kanıtlı olsun diye yapıyorum arkadaşlar. Gönderimi başla dediğinizde yüz yirmi saniye, e, zaman içerisinde size yüz takipçi, e, garanti bir şekilde gönderiyor. Şu anda üç takip, dört, beş takipçinin geldiğini söylüyor. E, bir saniye bekleyip sonra, e, Instagram'a gireceğim. Bir saniye. Bir bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim.
Şimdi Instagram'a bir bakayım. iki yüz otuzdu. Ekranı yeniledim. iki yüz elli bir oldu arkadaşlar. Tekrar yeniledim. Bu şekilde yükseliyor dostlarım. Şu anda doksan dokuz saniyemiz on yedi takipçinin geldiğini söylüyor. Bu şekilde yüz takipçiye kadar olana kadar ilerliyor dostlar. Bak dediğim gibi orijinal hesaplarınızla giriş yapmıyorsunuz. Fake hesapla giriş yapıyorsunuz. Orijinal hesabın kullanıcı ismini şuraya göndererek e, takipçi kendinize gönderilerinize beğeni, işte görüntüleme, videolarınıza kaydetme, yorum gibi bir sürü özellik gönderebilirsiniz dostlarım. Bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Esen kalın.